Hepinize merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Oğlum bak. Eve biri geliyor zannediyorum. Ah kafamı kafamı vurdum ya. Neyse arkadaşlar, bugün de Bed Wars oynuyoruz. Zaten artık söylememe gerek yok. Yani gerçek Bed Wars gelse de bunda oynarız bir süre. Abi çok eğlenceli, çok güzel ya. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Şimdi bir ara biri aradı, ona baktım. Hemen abi bize dört tane önceden verildi. Şanslıyız ona göre yani. Ortaya biz yine her zamanki gibi gideceğiz. O bizimkiler yolu çekmiş. Dur ben de şu ikinci yolu çekeyim. Biz kırmızı ikona göre. Kanka ortadakileri al kaç. What? What? Lan hayırdır, hayırdır. Sen hayırdır. Yok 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 yok. Bir aldık. Kaç. Altın elmayı yiyeyim hemen. Eyvallah eyvallah. Canım bir de olsun arkadaşlar. Allah. Of, yirmi iki. Tamam, müthiş oldu bu. Şuradan yani rakipler sağlam geldi bu sefer. Yeni şeyler keşfetmiştik. Mesela köprü dizme, yani köprü döşüyoruz. Hayırdır hayırdır. No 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 no. Hayır. Ya bak yatak gitti abi. Arkadaşlar. Hayır, oyunda ilk yenilgimizi aldık. <laughs> Neyse. Oğlum oyunda ilk yenilgimizi aldık ya. Ama takım kötü geldi, ne yapayım? Aha. Bak. Ya bu oğlum.
Hop ilk ben aldım. Vay be, güzel yermiş. Hemen şöyle yapalım biz zırh- zırhımızı. Bu sefer kasılacağım ya. Biraz bir de kasılıp oynayalım. Bakalım öyle nasıl olacak. Aslında yatağı koruyan da var ya. Yani biraz saçma olur. Şurada bir göğüslük çekeceğim ve iki tane alıp gideceğim. Git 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 git. Sen ne yapacaksın? Demeç yapayım ya. Kanka biz kırmızıyız. Kanka yeşil oyunda yokken. Gelin lan. Gelin lan, ne yapacaksınız? Gel gel gel. Gel gel, ne yapacaksın? Gel lan şunu çal. Ha, tamam kanka biz yaptık. Ya mal ya, bana vurmaya çalışıyor. Şuradan şunları da yapalım. Sonra eziyet çekmeyek oralarda. Üç tane şu anda. O bir elmas göğüslük yaptım. Şöyle bir altın olayım da kendimi savunayım. Güzel güzel güzel. Haydi. Pat. Tamam, bir altılık daha. Biz kırmızıyız, bizimki gitmedi. Biz yeneceğiz gibi. Tamam, oka gerek yok zaten. Çok O P o. Of, ölüyorum. Git lan. Sarılara baskın atacağım.
Hayırdır? Ha? Ha? Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Bunda kim var? Kuzey Gaming. Bir zümrüt daha geldi şöyle. Gördüm. O. Ben öldüreceğim lan. Oley. Biz yendik. Biz yendik arkadaşlar. Ya bak. Ben yendim ben. Ben yendim. Evet. Ben yendim. Anladın. Sunucuya bağlan. Hı. Hop. Yapma. Bakın. Lan ben kullandım mı? Ay ilk benim almam gerek. What? Çatısı var. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. İlk saldıran ben olmayacağım. Çok güzel bir fikir geldi aklıma. Adamları oklayacağız arkadaşlar. Bekleyin. Şunu bir de sekize çıkartayım. Tamam. Şimdi biraz burada bekleyelim. Abi buradan doğru köprü alacağım. Bir tane daha köprü alacağım. Bir tane daha alıp bırakacağım. Çık. Tam da istediğim gibi. Bak diğer yerlere buradan doğru gidebiliriz. Anladınız mı arkadaşlar? İstediğimde de aşağı inebileyim diye bir yol. Buradan doğru bam bam aşağı inerim.
Millete çılgın geçireceğim oğlum. Biz kırmızıyık. İstediğim olmuyor ya. Böyle istediğim milleti böyle sinir etmekte. Geliyor geliyor geliyor. Aa, bizimkine gitti. Dur, onu oklamam gerek. Hay! Uy! Hayır, hayır. Al lan. Hay. Ye ye ye. Oğlum sen nasıl elmas seçecektin? Fıdık. Hı, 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 hı. Al lan. Al lan. Al lan. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum. Ha? Yapma. Yes. Hı, hı, hı. yedi yirmi dört oklayacağım. Ya oraya çıkınca ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey mi değişti şimdi yani? Oraya geçtiğin an vurulacaksın. Aa, gitti gitti. Sarı gitti. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oy! Oh! Sildim, sildim. Adamların analarına söver gibi oldu böyle de yani.
Kanka onlar yalnız iyi ya. Gelmeyin lan. Oy. Ananı. Ben de kule yapıp geleceğim lan. Ha, bizdenmiş. Ya oğlum ya bunlar hiç belli olmuyor. Yukarıdan doğru gidek. Koş. What? Direkt şuradan bir set çekelim. Ben sadece savunacağım abi. Gitmeyeceğim, tamam mı? Şunu da yaptım. O yüzden şey yapmayacağım. Direkt oku bekleyeceğim. Oo, çık git. Çık git. Ha. Ya bizdenmiş. Adamım benim. Bada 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 bada. Yen oğlum onları yen. Ben de kale yapacağım şimdi. Ya bir taneden fazla alınmıyor. Hayır. Bu ne la? Hayır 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 hayır. Bir tane ver, tamam. Kapatın oğlum, manyak mısınız? Kapa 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 kapa. Her yerini kapat. Yes! Blue da gitti. Ne oldu? Ne oldu? Kapat şuralarını da kapa. Şimdi mavilerin olduğu yere doğru bir kule yapacağım.
Sen hayırdır? Sen sen yürek mi yedin? Sen yürek mi yedin sen ha? Ha yürek mi yedin sen? Yürek yemiş. Hayır! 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 Hızlı. Ya hayır. Arkadaşlar ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Adam arkadan doğru papa yaptı. Hmm, o zaman şurada kılıcı güçlendir. Bir de şunu güçlendir. Allah arkadaşlar beklediğim gibi olmadı ya. Şuradan yayı güçlendirek. İyi ya. Şimdi gel. Şimdi gel. Arkadan öldürmesini biliyor. Arkadan doğru vurdu ya. Evet arkadaşlar gülüyor.